Merhaba arkadaşlar, herkese selamlar olsun. Rabbimin rahmeti ve şefaati üzerinize ve üzerimize olsun. Bugün ben mantı yapacağım. Bir başka deyimle bizim deyimimizde şiş börek yapacağım. Böyle kırk tanesi bir kaşığa sığdıramam ama normal bir mantı yapacağım. Biraz kıyma vardı, koydum, kavruldu. Az kavrulduktan sonra üzerine soğan koyacağım. Az bir şey kavrulduktan sonra maydanoz ve baharatlar ekleyeceğim. Ve üzerine bir tane küçük doğranmış, küçük küçük doğranmış kırmızı biber ekledim. Ve arkadaşlar şiş börek için nohut da lazım. Evde haşlanmış nohudum yoktu. Bir paket nohudum vardı. Düdüklüye koydum ve üzerine iki litre kaynar su ekledim. Şimdi kapağını kapatacağım. Ve burada da kıymamız pişiyor. Arkadaşlar burada nohutlarımız haşlanıyor. Burada da kıyma kavruluyor. Üzerine baharat olarak tuz, karabiber, kimyon, pul biber ve kuru nane ekleyeceğim. Şöyle üst üste koydum. Bir güzel karıştıracağım. Evet arkadaşlar, şiş böreğimiz için, bir başka deyimle mantımız için hamur yoğuracağım. Mayasız hamur, biraz tuz ekledim içerisine. Soğuk suyla yoğuracağım. Toparlanana kadar kaşıkla karıştırayım. Fazla elimi sıvamayayım içerisine. Gerek yok. Evet, hamurum hazır oldu. Gördüğünüz gibi kaşıkla toparladım ilk etapta. Hiç elime falan yapışmadı. Tertemiz. Az bir şey de şöyle ıslatayım elimi. Ve hamurum hazır. Ve şöyle bezeler yaptım. beş tane beze çıktı. Biraz dinlensin. Nohudumuz kaynamaya devam ediyor. Kıymamız hazır. Bulaşıkları yıkadım bu arada. Bulaşık makinem bozuk olduğu için bulaşıkları elimde yıkıyorum. Böyle gördüğünüz gibi bezeler yaptım hamurumu. Şimdi bunları açacağım. Evet, şimdi hamurumu açacağım. Bu minnoş merdanemle şiş börek çorbası yapacağız.
Tepsinin içinde açıyorum. Biraz yerimiz dar. Tezgahım çok küçük. Kullanışlı değil. Eski tezgahlardan. Evet, hamurumu açtım. Şimdi şu şekil bir tane fincanım var. Demode bir fincanım var. Onunla keseceğim. Şöyle. Böyle devam edeceğim. Evet, hamurumu açtım. Bu şekil fincanla böyle ke- şekiller verdim. Şimdi kıyma harcımı içerisine dolduracağım. Şu şekil büyüklüğü. Evet, açtığımız mantı hamurlarının içine hazırladığım kıymadan az az koyup bu şekil kapatacağım. Ve böyle bu şekil bitene kadar devam edeceğim. Şu şekil arada çıkan küçük hamurlarda tekrar açacağım. O da ziyan olmayacak. Bunları şimdi bir tepsiye koyacağım yaptıklarımı. Üzerine un ekeleyeceğim. Yapışmasın diye. Böyle benimkisi küçük değil. Deyime göre kırk tanesi bir kaşığa sığmaz. Ancak bir tanesi, iki tanesi. Çünkü bu normal mantı değil, şiş börek çorbası. Bunu tuzlu yoğurtla kaynatarak yapacağım. Ve böyle devam edeceğiz. Ve mantılarımızı yapmaya devam. Burada şiş börek çorbamız için yarım bardak pirinç koydum tencereye. Üzerine kaynar su ekleyeceğim. Ve burada da düdüklümüzü indirdik. Nohut koymuştum. Birlikte bakalım. Evet. Pişmiş gibi görünüyorlar. Test edelim. Şöyle bırakayım kamerayı. Videoyu kendim çektiğim için evet, çok güzel pişmiş. Muhteşem. Şimdi bunun içerisine kaynar su ekleyeceğim. Evet, pirincimizi ekledik. Kaynar suyumuzu ekledik. Biraz daha su ekleyeyim az. Nohut ekliyorum. üç tane böyle nohut ekleyeceğim.
Evet, şiş böreklerimizi yapıp böyle bir tepsiye koydum. Ve üzerine un ekledim ki yapışmasın diyerekten. Evet, şiş böreklerimizi yapmaya devam. Az kaldı zaten. Ve evet canlar, mantılarımız, şiş böreklerimiz hazır. Tam beş tane beze yaptım. En son kalan hamur ve kıymayı da <laughs> böyle büyük büyük mantanaları yaptım. <laughs> Bunların ismi de mantana sosu. Ve bu şekilde. Sizce nasıl oldu? Güzel oldu mu? Ancak bu kadar olur. Vallahi havada o kadar sıcak ki. Ancak bu kadar. Ve burada çorbamızın suyu kaynıyor. Pirinci, nohudu kaynıyor. Ve şimdi içerisine tuzlu yoğurt ekleyeceğim. Ve burada da üzerine sosu için pul biber, kuru nane ve sıvı ayçiçek yağı koydum. Bunu da kavurup üzerine dökeceğim. Şimdi çorbamıza tuzlu yoğurt ekleyeceğim. Tekrardan söyleyeyim arkadaşlar, tuzlu yoğurt normal yoğurdun pişmiş halidir. Gerçekten çorbalarda çok büyük bir kolaylık sağlıyor. Kesilme risk, riski falan hiç yok yani. Karıştırmaya gerek yok. Normal yoğurdu çorbaya koyduğumuz zaman yani uzun bir süre karıştırmamız lazım. Bunu karıştırmıyoruz ve yoğurdumu da yine kendim yaptım. Ve bu şekil alıp ekleyeceğim. Alabildiği kadar. Arkadaşlar tuzlu yoğurdum o kadar yağlı ki içerisindeki çıkan yağı görebiliyorsunuz siz de. Çünkü doğal sütten yapmışım. Köy sütü, koyun sütünden olduğu için. Buzlukta da kaldığı için yağ falan hepsi toparlanmış. Basbayağı tereyağı çıkmış yani içerisinde. Şu şekil baya bir görünüyor. Şuradan da var. İçerisine karıştırayım. Hala katı yağlar var. Gördüğünüz gibi. Çorbanın içerisine daha yağ eklemedim ama baya bir yağ çıktı. Tuzlu yoğurdun yağı, tereyağı üzerine çıktı.
Ve çorbamız kaynamaya devam ediyor. Gördüğünüz gibi baya bir yağ üzerine çıktı. Tuzlu yoğurdun yağı. Ve burada da üzerinin sosu için nane ve pul biber kavuruyorum. Bu da tamam. Fazla yanmasın. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim en güzel yerine. Yemeğimizi şimdi şiş böreklerimizi, mantılarımızı kaynattığımız tuzlu yoğurt çorbasıyla buluşturacağız. Şu şekil içerisine atıyoruz. Ve ben birkaç tane büyük mantı anneleri yapmıştım. Onları da atayım. İşin şovu olsun o da. Ancak bu kadar. Ne yapayım? Elimden gelen budur. Bu sıcakta. Hava gerçekten çok sıcak. Bunaltıcı bir sıcak var. Ve ben de astım hastası olduğum için çok zor oluyor sıcakta nefes almak. Evet. Bu şekil devam edeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi hiçbir şey olmuyor, bozulmuyor. Bir beş on dakikada böyle kaynayacak. Evet canlar, şiş börek çorbamız gördüğünüz gibi hazır oldu. Kaynamaya başladı. İrili ufaklı. Şöyle bir göstereyim. Hiç yapışmadı, bozulmadı, dağılmadı. Ve bu şekil. Ve bizim mantı anaları da içinden pişti. Biri galiba buydu. Biri bu, biri de şu. <laughs> Sakın bana gülmeyin. İşin şovudur bu. <laughs> Bu da bizim mantı anamız. Evet, çorbamız hazır. Şimdi yaptığım bu sosu çorbayla karıştıracağım. Maşallah bayağı da bir bereketli oldu. Rabbim nasip etsin inşallah. Kısmeti olan yesin. Şu şekil çorbadan karıştırdım. Ve böyle üzerine dökeyim. Yavaş yavaş şöyle bir karıştırayım. Evet. Çorbamız, şiş börek çorbamız hazır.
Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de yaparsınız, denersiniz inşallah. Ve ocağımızı kapatalım. Evet arkadaşlar, yemeğimiz hazır oldu sonunda. Baya bir uğraştım. Şöyle bir göstereyim. Bir kaşığa kırk tane sığmıyor. Yalnız benimkisi ancak bir tane. Ama bu yemek böyle. Ne yapayım, ancak bu kadar yapabildim. Evet arkadaşlar, sonunda şiş börek çorbamız hazır oldu. Baya bir meşakkatli, uğraştırıcı geçti. Gördüğünüz gibi çok da güzel oldu. Tadı, tuzu, kıvamı baya bir yerinde. Ve burada da böyle bir servis yaptım, sunum yaptım. Yemek yöresel bir yemek olduğu için böyle bir tabakta sunum yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Sizlere de fikir olsun. Sizler de yapıp denersiniz. Sizlerden ricam, videolarımı beğenerek kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Rica ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Yöresel şiş börek çorbası. Hatay yöresine ait yöresel şiş börek çorbası.